Tarih 5 Mayıs 2024. Adres Kahramanmaraş Onikişubat Kazma Bağları. Anadolu semenderi. Gördüğünüz gibi canlı ve sağlıklı. İki tane kedimiz var. Kedilerimiz hiçbir şekilde kendisine zarar vermedi. Hatta kedilerin ilgisini bile çekmedi. Gariptir. Anadolu semenderi Kahramanmaraş Onikişubat ilçesi Kazma Bağları. Bugünkü tarih 5 Mayıs. Kedi hiçbir tepki vermiyor. Enteresan. İki tane kedimiz var burada şu an. İkisi de ufak bir tepki vermiyorlar. Yaklaşık 12-13 yıl önce burada ilk defa rastlamıştık Anadolu semenlerini. 12-13 yıl aradan sonra ikinci kez görüyoruz.
Aa, buradaymış ya.
Enteresan bir şey. Kediler hiç tepki bile vermiyor. Üstüne gidiyor. Koklamadılar bile.
Gördü. He. Daha bu haberlerde gösterildi.
Evet, tarih.
Tekerrür ediyor.
Tarih kaç bugün tarih? 5'i mi ayın? 5 Nisan mı?
Bu Anadolu semenderi miymiş?
Evet, bu Anadolu semenderi. Yaklaşık 12 yıl önce gördüm ben burada. 12 yılda ikinci oldu. Anadolu semenderi. Kedimiz de şu an gördü, yanına gidiyor. Tabii ki buna izin vermeyeceğiz. Evet.